altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler on bir ilde büyük yıkıma ve binlerce can kaybına neden olurken onlarca kültür varlığı ise yıkıldı ya da hasar aldı. Malatya'nın sembol yapılarından Teze Camii'nin de aralarında bulunduğu otuza yakın kültür varlığı depremde etkilenirken birçok yapı ise tamamen yıkıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca Malatya'da depremden etkilenen kültür varlıklarının tespiti için görevlendirilen Harput İç Kale Kazı Ekibi Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç, Teze Camii'de restorasyon kapsamındaki projelendirme çalışmalarının sürdüğünü, Koruma Kurulu'nda görüşüldüğünü belirtti.
altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı, Elazığ Malatya Afet Bölgesi Kültür Varlıkları Danışma Kurulları oluşturuldu. Ve biz ekip olarak depremden hemen sonra bütün eserleri gezip özellikle kültür varlıklarından müzeye taşınması gerekenleri ilgilendik, raporlandırdık ve zaman zaman da sahayı geziyoruz. İlk geldiğimiz yerlerden birisi Malatya Yeni Cami oldu. Yeni Cami'nin o gün deprem sonrası yıkıntıları söz konusuydu ve biz bazı eserlere ulaşamamıştık. Özellikle tabii ki yetki alanı itibariyle Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Kültür ve Turizm Bakanlığı bu şehrin sembolü durumundaki yapı hakkında hızlı hareket etti. Projeler hazırlandı ve şu an Koruma Kurulu'nda projeleri görüşülüyor. Bugün yaptığımız incelemelerde birçok e, tarihi eser yapıdan düşen plastik parçalar numaralandırılmış ve restorasyonda kullanılmak üzere hazır hale getirilmişti. Bu anlamda bütün kurumlar yeterli çalışmayı sürdürüyor. Biz sahada diğer il ve ilçelerdeki incelemelerimizi yaptık. Bazı eserleri Malatya Müzesi'ne naklettik. Bunların raporlarını gerçekleştirdik.